Muğla'nın Ortaca ilçesinde yaşayan on altı yaşındaki engelli genç Endercan'ın Türk Halk Müziği ve halk oyunlarına olan ilgisi Ortaca Belediye Başkanı Evren Tezcan'ı harekete geçirdi. Ekşiliyurt Mahallesi'nde ikamet eden Endercan'ın görüşme isteğini geri çevirmeyen Başkan Tezcan, gençle bir araya gelerek anlamlı bir ziyaret gerçekleştirdi. Ziyaret sırasında Endercan'a uzun zamandır istediği hediyeyi takdim eden Başkan Tezcan, gençle samimi ve keyifli bir sohbet yaptı. Endercan'ın yüzündeki mutluluk ifadesi buluşmada duygusal anlar yaşattı. Başkan Evren Tezcan, engelli bireylerin her zaman yanında olduklarını vurgulayarak onların hayallerini gerçekleştirmek, yüzlerinde bir tebessüm oluşturmak bizim için en büyük mutluluk. Ortaca Belediyesi olarak tüm engelli kardeşlerimizin yaşamını kolaylaştırmak ve dileklerini yerine getirmek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Ev sahibi. Ne yapıyorsunuz? Kimi getirdim bak.
Belediye başkanı.
Evet, belediye başkanını getirdim sana.
Ender merhaba Ender.
Merhaba başkanım.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim sağ olun.
Çok kibarızdır ama başkanım.
Nasılsın hocam? Merhaba.
Ben ne çalıyormuşum bir sor bak.
Merhaba. Muhtarımız da senden bahsetti.
Evet başkanım, evet.
Biz de bir vakit ayıralım dedik.
Nasıl ama?
Anneciğim e, çok üzülüyordun.
Evet.
Aradım başkanı, dedim ya bu çocuk çok üzülüyor, neredesin, bırak şu işini dedim, tamam dedi, bırakıyorum dedi, geliyorum dedi.
Evet.
Derslerimiz süper ama başkanım.
Dersler iyi değil mi?
İyi iyi.
Hep takdir getiriyiz bakalım. Hep takdir getiriyiz mi?
Oo, takdir götürürsünüz. Şahane.
Sporda bile takdir aldı.
Ricamız var öyle şeyler. Hem mesela bu özel çocuklar, e, örnek vereyim benim bu folklor dansı oynamak isteği.
Hı hı.
Ha, en çok istediğim.
Hı hı.
E, onda bir bulamadık.
Hı hı.
Hani böyle şeylerde yardımcı olabilir miyiz acaba?
Hı hı. Bir bakalım bir tanıdık var diye.
Alo.
Alo. Ee, sizde e, Türk halk müziği veya e, oyunlarla ilgili bir şey var mı? Folklor var. Peki e, engelli vatandaşlarım da katılabiliyor mu? Ve öyle bir şey var mı? Ta- Tamam tamam bir arkadaşımız var, kardeşimiz var. Onda olmazsa bir gidelim. Tamam. Şimdi ben isim vereceğim. Oraya kaydını yaptıracak. Öyle bir etkinliğimiz var. Onda inşallah katılır.